Sevgili izleyenler, yirmi üç yaşındaki Sedat Leventöz otobandaki kalabalığı görünce gidip izlemek istedi. Saniyeler sonra ise başına geleceklerden habersizdi maalesef. Arkadaşıyla birlikte yola indiğinde tam anlamıyla bir felaketi yaşadı. Herkesin canını tehlikeye atarak ralli yapan sürücülerden biri Leventöz'e çarpıp onu metrelerce sürükledi. Sağ bacağı kopan genç ağır şekilde yaralandı.
Bulunduğu yer otoban, otobandaki hız sınırı limitleri de belli.
Ama onların umrunda değildi. Herkesin hayatını tehlikeye atarak ralli yaptılar, yirmi üç yaşındaki gencin hayatını kararttılar.
Aşağı indiklerinde heyecanla bakarken olay bu şekilde vuku buldu.
Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolunda bir grup genç hız yarışına soyundu. Ne yasak ne de riske attıkları hayatlar umurlarındaydı. Sözde eğlencelerinde birbirlerini geçmek için gaza yüklendiler.
Atmosferin kralı Arap Emrah. Arap Emrah geldi. Arap Emrah! Arap Emrah!
Otobandaki kalabalığı gören Sedat Leventöz arkadaşlarıyla birlikte onları izlemek istedi. Saniyeler sonra başına geleceklerden habersizdi.
Kardeşi ısrar ediyor. İlla gidelim gidelim diye. Kalabalık olunca çocuklar merak ediyor.
Tehlikeli yarışı birincilikle bitiren sürücü şov yapmak için iyice gaza bastığında Leventöz'e böyle çarptı. Sağ bacağı kopan genç hemen hastaneye kaldırıldı. Tedavisi sürüyor. Yakınları magandalara isyan etti.
Doktorla görüştüğümüzde genel durumu iyiye gidiyor dedi. Bulunduğu yer otoban, otobandaki hız sınırı limitleri de belli. Tedbirler almasını istiyoruz. Başkalarının canları da yanmasın.
Korkunç kazanın ardından kaçan sürücü de saklandığı oto yıkamacıda kıskıvrak yakalandı. yirmi bir suç kaydı olan sürücünün TikTok'tan yarışma öncesi rakiplerine seslendiği paylaşım ortaya çıkarken mahkeme onu ev hapsine çarptırdı.
Herkes kümesten horozunu tavuğunu çıkarsın. Biz horozumuz her zaman vardı. Biz bekliyoruz. Yarışmacı arkadaşlara buradan başarılar diliyorum. Devam ki.